Hakikaten tutayım mı ben olsun? Tamam. Çok güzel burada olmak. Oradan başlayacağım. Buraya gelmeden önce şunu dedim arkadaşlara. Güzelbahçe'de ilçe açacağız dediler. Oğlum dedim daha aylardan Nisan. Yani İstanbul'un 39 ilçesinde bizim daha binamız yok. Siz dedim ne ara örgütlendiniz ve Güzelbahçe'de hangi parayla ne açacaksınız? Ama hakikaten buradaki yoldaşlarımızla da şimdi gelince tanışma şerefine nail oldum. Her şeyden önce onlara bir teşekkür etmek istiyorum. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Hakikaten sağlık. Buraların, bu ilçelerin bizim için şöyle bir önemi var sevgili dostlar. Sadece geçen seneden bir örnek vereceğim. AKP'nin devletten, sizin bizim vergilerimizden seçim yardımı adı altında aldığı para ne kadar biliyor musunuz 2023 yılında? 2 milyar TL. 2 milyar TL para aldı, devlet imkanlarını kullandığı yetmiyormuş gibi bir de vergilerimizden 2 milyar TL aldı o kara propagandalar için. Cumhuriyet Halk Partisi 1 milyar TL aldı. Milliyetçi Hareket Partisi, DEM Parti 500 milyar TL aldı. Bunlar yıllık bazı rakamlar. Türkiye İşçi Partisi 0 TL aldı. 0 TL aldık. Çünkü bizim ülkemizdeki düzenlemeler gereğince belli bir oy oranının üstünde olmayan hiçbir partiye 5 kuruş devlet desteği verilmiyor. Bu şu demek, gördüğünüz her tipli, gördüğünüz her tip bayrağı, gördüğünüz her tip ilçe binası bilin ki vergilerimizle değil, bu yola baş koymuş yoldaşlarımız ve dostlarımız, sevenlerimiz sayesinde oluyor. Hakikaten ellerinize, emeklerinize sağlık. Şimdi sağ olun. İçeride şunu dediler, çok güzel mamalar hazırlamışlar. Bir sürü, hepsi de el emeği, göz nuru. Anlatıyorlar. Bunu bir komşumuz getirdi bize destek olmak için, o verdi. Bunu bir esnaf abimiz hediye etti bize destek olmak için, o verdi. Hakikaten insanın aklına, hele az önce Orhan kardeşim de söyledi ya, çok saçma günlerden geçiyoruz bir yandan. Cumhuriyeti yıkmaya çalıştıkları günlerden geçiyoruz bir yandan. Halkın egemenliğine çöküp egemenliği tekrar saraylara tek bir herife peşkeş çekmeye çalıştıkları günlerden geçiyoruz bir yandan. İşte böyle günlerde dostlarımızla, bu cumhuriyeti sevenlerle, bu ülkenin aydınlık geleceğini düşünenlerle bir arada olmak insana gurur veriyor, umut veriyor, cesaret veriyor. İyi ki varsınız yoldaşlar, iyi ki varsınız kardeşler. Çok saçma zamanlardan geçiyoruz. İstanbul'dan geliyorum. Daha dün bir cumartesi sabahı 60'a yakın İBB bürokratını esir aldılar. Seçtiğimiz belediye başkanını Recep Tayyip Erdoğan'ı ilk seçimde sandığa gömecek Cumhurbaşkanı adayını esir aldılar.
Böyle günlerden geçiyoruz şu anda. Ve bize bazen diyorlar ya işte, ne yapacağız vekilim? Ne olacak vekilim? Nereye kadar vekilim? Böyle sorularla sizler de muhatap oluyorsunuz. Emin olun benim de aklımdan zaman zaman geçiyor. Ne zaman aklımdan böyle sorular geçse işte dönüp yanımdaki yöremdeki yoldaşlarıma, arkadaşlarıma bakıyorum ben. Ve diyorum ki umut var bu ülkede. Umut bu ülkede var. 25 yıldır uğraşıyorlar. 25 yıldır ellerinden gelen ardına koymadılar. 25 yıldır vergilerimizi çarçur ediyorlar. 25 yıldır bir fiil bu cumhuriyeti yıkmak için, bu ülkeye Atatürk'ü, devrimlerini unutturmak için uğraşıyorlar. Ama başaramadılar, başaramayacaklar, başaramayacaklar sevgili arkadaşlar. Başaramayacaklar. Tam da öyle olacak. Hakikaten öyle olacak. Ağız dolusu bir şey diyoruz. 19 Mart'tan beri Tayyip Erdoğan ve saray rejimi bu ülkeye darbe yapmıştır diyoruz. Bunun arkasında bir şey var. Bunu bir darbe olarak nitelendirmemizin bir sebebi var. Şu anda her şeyi geçtiler. Gözü seçme ve seçilme hakkımıza dikmiş durumdalar. Gözü bu ülkenin anayasasına dikmiş durumdalar. Ve o anayasayı değiştirecek çoğunluğu olmamasına rağmen yatıp kalkıp milli irade, milli irade diye ağlayanlar bunu yapıyorlar. Yatıp kalkıp ağlayanlar bunu yapıyorlar. Ha biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? 19 Mart'tan beri diyeceğim ama ayıp olacak aslında 2002'den beri. Ama son 19 Mart'tan beri de sağ olsun var olsun o çoklarının umudu kestiği gençlik var ya, o gençlik sayesinde sokakları, meydanları, kampüsleri her yeri inletmeye devam ediyoruz. Bütün genç arkadaşlarıma da naçizane yaşlılar olarak bir teşekkürü borç biliyorum huzurlarınızda. Bir öğrenilmiş çaresizliğe çünkü hepimizi hapsetmeye çalışıyorlar. Şuna inandırmaya çalışıyorlar bizi. Biz çok güçlüyüz, biz çok büyüğüz. Halk arkamızda olmasa da, oy alamasak da biz canımızın istediği her şeyi yaparız. Sizin de bu konuda yapabileceğiniz hiçbir şey yok diyorlar. Biz de onlara ağız dolusu hadi oradan diyoruz. Hadi oradan kardeşim diyoruz. Çünkü biz buradayız ya. Biz çoğunluğuz. Biz bu ülkenin çoğunluğuyuz. Bu ülkede alın teriyle, emeğiyle geçinen işçiler, bu ülkede mücadeleyi bir an olsun bırakmayıp, kusura bakmayın erkekler her yorulduğunda bile hiç yorulmayan kadınlar, bu ülkede bunlardan bir şey olmaz canım diye mırın kırın bakıp ondan sonra hepimizi ateşleyen o gençler olduğu müddetçe ne Recep Tayyip Erdoğan bu karanlık emellerine ulaşabilecek, ne Türkiye Cumhuriyeti buradan bir adım geriye Gidecek. Biz buradayız dostlar, biz buradayız yoldaşlar, biz varız. Ve biz varsak umut var. O yüzden de hakikaten bugün burada sizinle olmak çok güzel. İzmir'in küçücük kabul edilebilecek bir ilçesinde böyle bir kalabalıkla böyle bir ilçeyi açmak çok güzel. Çünkü hani derler ya, küçük küçük çoban ateşleri yanmaktaydı Anadolu'nun dört yanında. O çoban ateşleri hiç sönmedi. O çoban ateşleri hiç sönmeyecek. Çünkü bu ülkeyi seven insanların sayısı bu ülkeyi yağmalamaya çalışan insanların sayısından çok daha fazla. Sakın korkmayın, sakın geri adım atmayın. Tek söyleyeceğim budur. Biz kazanacağız, hakikaten biz kazanacağız. Hadi buyurun ilçemizi açalım. Güzel güzel yemeklerimizi yiyelim. İyi ki varsınız, iyi ki bir aradayız yoldaşlar. Sağ olun, var olun. Size bravo, vallahi. Bu arada bana buradan bir ev bulun.
Bütün evler senin Sera.
Bana burada bir ev bulun.
Sen gel.
Böyle bir
Sen gel, ev var. Ev çok.
Haydi buyurun.
Ev çok.
Hadi gel bakalım küçük ablacığım.
Allah'ım.
Tut bakalım makası.
Dev kreşliğe de gelmiş. Ha, hadi gel. Hadi gel.
Anne sor.
Alabilir miyim? Alabilir miyim? Tamam, o kesecekmiş ama.
Hayır hayır.
Hadi gel beraber keselim. Hadi gel beraber keselim. Gel. Gel şuraya çık. Dev kreşten yoldaşımızla birlikte açılışımızı yapıyoruz. Tamam mıyız?
Hayır. Söyledi ya. Onu söylüyor.